Arkadaşlar, Rogue Company iOS için App Store'da çıktı. Ancak şöyle bir durum var. Maalesef Türkiye olarak ülkemizde erişilemiyor. Çünkü App Store'da Türkiye'de kullanılamıyor arkadaşlar. İlk olarak sadece Meksika'da çıktı. O yüzden Meksika'dan nasıl indireceğiz ve oynamaya başlayacağız, bunu göstereceğim. Herhangi bir VPN'e gerek yok arkadaşlar. Şunu da hatırlatayım. Android kullanıcıları biraz bekleyecek. Çünkü Android'de Meksika'da falan herhangi bir yerde henüz çıkmadı arkadaşlar. Bu sadece iOS'ta çıktı ve sadece iOS'ta Meksika bölgesinde çıktı. Şimdi biz Türkiye'den Türkiye App Store'una girdiğimizde bir arama yaptığımızda Rogue Company yazalım. Rogue Company, bakalım çıkacak mı arkadaşlar? Rogue Company yazdık. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyun çıkmıyor. Bulamazsınız. Çünkü Türkiye'de yok. Sadece Meksika'da var. Peki biz Meksika'ya nasıl bağlanıp nasıl indireceğiz? Onu da hemen göstereyim. Arkadaşlar, ana sayfasına gelin App Store'un. Bugün seçeneğine dokunduktan sonra kafa simgesi var. Profil resminiz. Buna bir kere dokunun. Sonra isminizi göreceksiniz. Burada isminize bir kere dokunun. Eğer şifre koyduysanız sizden öncelikle şifreyle girmenizi ister veya yüz tanımlamayla. Sonra bu ekrana gelir. Bu ekranda ülke bölge yazan yere bir kere dokunun ve burada ülke bölge yazan yere dokunduktan sonra ben arkadaşlar bölgeyi Meksika olarak değiştirdiğim için burada ülke ve bölge yerinde Meksikaca yazıyor. Onu söyleyeyim. Size göstermek adına böyle bir seçenek gelecek. Buna dokunun. Meksika'yı bulacaksınız arkadaşlar. Meksika, Meksika. Burada görmüş olduğunuz gibi Meksika. Dokunuyorsunuz ve buradan arkadaşlar accept'tir, yani kabul et seçeneği var. Yine buradan kabul et seçeneği var. Burada bende Meksika yazıyor ama sizde Türkçe ilk etapta yazabilir. Onu söyleyeyim. Şimdi burada daha sonra arkadaşlar Ninguna seçeneğine bir tik atın. Çünkü bu ödemeleri herhangi bir kredi kartına gerek kalmadan ücretsiz ödemeleri, ücretsiz indirmeleri kolayca yapın diye. Şimdi burada geliyoruz alta doğru. Calle yerine Adana. Benim yazdığım gibi yapabilirsiniz. Numero Adana, Colonia Adana, posta kodu 01000 böyle Adana ve buradan seçme yerine Meksika yazıyorsunuz ve telefon numarası yerine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0, kendi numaranızı vermeyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden böyle spontane girdik. Sonra üstteki arkadaşlar, en üstteki ileri normaldedir. Bu burada başka bir şey yazıyor Meksikacı olduğu için. Şimdi görmüş olduğunuz gibi App Store değişti. Bunu nerede anlıyoruz? Baktığınızda yazılara mazılara her yere görebileceğiniz üzere arkadaşlar, yani Meksika diline döndü. Şimdi buradan arama yapma yerine Rogue yazdığınızda direkt zaten çıkıyor. En üstte Rogue Company Elite 4 vs 4 burada çıkıyor. Şimdi buna dokunuyorsunuz ve buradan indiriyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için bu videoyu sizlere yeniden çekiyorum arkadaşlar. Ben de bulut simgesi gibi indirme var. Sizde direkt böyle mavi butonda Meksikaca bir indir ya da yükle yazar. Ona dokunacaksınız artık. Şimdi bu inmeye başladı.
Ana lobimizde, ana menümüzde burada lobi ne oğlum? PUBG mi oynuyoruz lan biz? Burada görüyorsunuz iniyor arkadaşlar. Bu indire dursun. Kendi iniyor zaten. Bu inerken siz App Store'unuzu tekrar Türkiye olarak değiştireceksiniz. Her şeyi en baştan yapacaksınız. Hani Meksika'ya değiştirdiniz ya, bu sefer Türkiye olarak değiştireceksiniz. Kafa işaretine dokundunuz. İsminize dokundunuz. İsminize dokunduktan sonra País Region yazar, dokundunuz. Buradan yine ülke ve bölgeyi değiştiriyoruz. Türkiye'yi seçiyoruz. Türkiye zaten kolay okunuyor arkadaşlar. Türkiye olduğunu anlarsınız. Bakın Türkiye olarak yazıyor. Bunu seçtiniz ve kabul et dediniz. Bir daha kabul et dediniz. Accept'tir kabul demek. Ödeme yöntemi hiçbiri. Sokak Adana. Sokak Adana. Kaç tane sokak yazacağız lan? Sokak böyle işe. 48706 benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz, fark etmez. Adana'da yaşamıyorum ama bu postayı koyuyorum, gene oluyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 yazdınız ve Sign böyle bir şey yazıyor. Ona dokundunuz ve burada arkadaşlar olay bitmiştir. Türkiye App Store'una, yani Türkçe App Store'una geri geldiniz. Oyununuz inmeye devam eder. Bundan sonra arkadaşlar bir VPN gerekmez. Hiçbir şey yapmanız gerekmez. Yani direkt oynamaya başlayacaksınız. İsterseniz bir insin. İndikten sonra bakalım giriş yapabiliyor muyuz? Bir de o kısmını göstereyim arkadaşlar. Yani gameplay'leri, 4K gameplay'leri zaten kanalımızda var. Olmadı. Bu öğretici video olduğu için gameplay olmayabilir. Ama gameplay'ini de daha sonra birkaç kere çekeriz arkadaşlar, sizleri kırmamak için. İşte iOS'a bu şekilde indiriyorsunuz. Umarım bu konuda anlaşmışızdır. Bir de insin. Bakalım girecek miyiz? Bizden herhangi bir giriş için bir şey isteyecek mi? Ki sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü oyun Meksika'da çıktı yani. Çıktı abi, VPN'e gerek yok. Ha, belki Meksika'da sunucular Avrupa'da olmayabilir. Belki de olabilir, bilmiyoruz. Türkçe olmayabilir. Belki olabilir, belli olmaz. Ona da bakacağız arkadaşlar. Bir insin bakalım. Evet arkadaşlar, indi. Hemen açıyorum. Şu anda indiriyor. 70 MB'lık bir şey indiriyor. Böyle bir yer geldi. Sign in with Apple. Tamam. Apple hesabınızla bağlanıyorsunuz. Sürdür diyelim. Tamam, giriş tamamlandı. Burada Türkiye hesabıyla girin arkadaşlar. Yani App Store'un Türkiye'ye aldıktan sonra giriş yapın.
Yani işte bu yüzden tekrar değiştirdik değil mi Türkiye'ye App Store'u. Burada Amerika'ymış arkadaşlar. Sunucular sadece Amerika'da var. Tutorial'ı atlıyorum. Burada arkadaşlar tap to fire, auto fire, tap to fire. Tamam. Select diyelim. Otomatik ateş yapmasın arkadaşlar. Devam et diyelim. Bunları da toplayalım toplayalım. Ödülleri zaten verdi. Tamam. Şimdi hemen müziği kapatıyorum. Müzik. Bana bunları oyuna girmeden önce keşke ayarlasa. Display'den 120 FPS. Bu arada grafik ayarı yok arkadaşlar ama zaten hesap edelim. Zaten yeterince grafiği var arkadaşlar. Bunu da açmış olduk. Tamam. Şuradan hemen şu Saint'i seçelim. Bu yeni mi geldi abi? Tamam. Okey, onayla. Güzel, tamam. Şimdi bu karakteri seçtik. Ondan sonra seçtik mi? Bir dakika. O karakteri seçmemiz lazım. Bu karakteri seçelim. Ve ne yapacağız abi? Bir saniye. Bunu lobide gösteremiyor muyum? Bunu lobide göster diye bir seçenek var mı? Belki de ben yanlış yapıyorum. Şuradan bir dakika. Anlamadım. Neyse. Arkadaşlar direkt girelim. Oynayacağız. Ya abi direkt oynayabiliyorsunuz zaten. Yani VPN sormadı. Giriş bilgileri için sizden ekstra davetiye kodu modu sormadı. Gördünüz. Direkt App Store hesabımızda seçtik. Girişimizi yaptık. Sadece sunucu biraz gecikmeli olabilir belki. O da görmüş olduğunuz gibi Amerika bölgesinde sunucular arkadaşlar. Maç buldu. Giriyor hemen. Tuş yapılandırmam yok. İzin verme diyelim. Mikrofona tamam. Mikrofonu kullanmayacağım ama şu karakteri seçiyorum.
Let's save some people. Or shoot them. Whatever works.
Şimdi bu ilk oyun ya, kesin bot mod belki atabilir, emin değilim arkadaşlar.
Eyes open, heads down, folks.
Evet bakın girdi, oynuyoruz abi. Sıkıntı yok işte, oynuyoruz. Yani VPN istemedi. Bu arada sunucu gecikmesi kaç?
Eliminate the enemy to win.
Lethal out.
Aa bir dakika lan. Bombayı yanlış attım. Allah bomba geldi. Oo sağlık. Sağlık olsun.
Lethal out.
<laughs> Burada iyi açlıyorum adam. Allah nereye çıktı? Bunun silahını falan alamıyor muyuz? O abicim silah bitti.
Lethal out.
Evet. Yani böyle. Arkadaşlar tamam işte böyle ama gene de yani sunucuya bakalım kaç pingimiz var. O yok pingimi oha dedim, 1000 mi lan benim pingim? Arkadaşlar 7 kille niye sonuncu gibi görünüyorum ben onu çözemedim. Şimdi ping nerede abi? Ping değerlerimizi görmüyor muyuz? Bilmiyorum, ben mi bulamadım acaba? Başka bir yerden mi? Bir bakalım. Yok abi, ping değerimi gösteren bir şey görmedim işin açıkçası. Tamam.
Lethal out.
Ping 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 yok yazmıyor. Evet, her neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.